Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Edirne'yi ziyaret edişinin doksan dördüncü yıl dönümü nedeniyle Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi tarafından özel bir etkinlik gerçekleştirildi. Dernek binasındaki etkinlikte katılımcılara Atatürk'ün sevdiği yemekler ikram edildi. Etkinliğe Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, Memleket Partisi İl Başkanı Süheyl Tunçyürek, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, önceki dönem belediye başkanlarından Güngör Mazlum, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve dernek üyeleri katılım gösterdi. Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan, etkinliğe katkı sağlayan herkese teşekkür etti.
Mühim işler, önemli teşebbüsler sadece ve sadece birlikte iş görmeyle mümkündür. Ve bu birlik beraberliğe katkı veren herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da Atatürk'ün Edirne ziyaretinde konakladığı odanın yanı başında hizmet etmenin çok büyük bir gurur kaynağı olduğunu ifade etti.
Öyle bir mekanda hemen atamızın yanı başında odası dururken bu Edirne'ye hizmet etmek insanı çok onurlandıran, gururlandıran bir duygu. Gerçekten ben e, bazı anlar oluyordu kampanya zamanında. Her odaya girdiğimde onu hatırlıyorum. Hiçbir şeye üzülmem, ne kendim adına ne de herhangi bir şey adına, ama bu odanın yanı başında bizlerin kabul edemeyeceği bir anlayış olursa çok derinden sarsılırız diye hep içimden geçirmiştim. Çok şükür sizler bizlere inandınız, güvendiniz. O da yine e, sevgili başkanımın hazırladığı şekliyle bizlerin koruması altında. Ne mutlu bizlere.
Atatürk'ün sevdiği yemekler etkinliğinin ardından Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Barış Kır tarafından günün anlam ve önemine dair basın açıklaması gerçekleştirildi.
Yokluğa, yoksulluğa mahkum etmekle, sayısız tuzakla, yıllar süren savaşla, Anadolu'nun birçok yerinde çıkarttıkları onlarca isyanla kurulmasına engel olamadıkları Cumhuriyeti, bu kez kök salmadan yıkmak için harekete geçen Batı emperyalizmi ve kadim uşağı şeriatçı yobaz karşı devrim güçleri, özellikle üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinden itibaren peş peşe yürürlüğe sokulan aydınlanma devrimleri ve topyekün kalkınma hamleleriyle yüzyıllardır tepe tepe kullandıkları olanaklarını ve imtiyazlarını kaybetmekte olduklarını gördükçe hain eylemlerini hızlandırmaktadırlar. yedi yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi dört tarihleri arasındaki Nasturi İsyanı, on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan devrim karşıtı ve halifet yanlısı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası girişimi, hemen ardından on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte İngiltere'nin desteğiyle çıkarılan otuz bir Mart'ta bastırılan Şeyh Said İsyanı ile başlatılan bu eylemler, Şemdinli, Pervari, Koçuşağı, Hakkari, Sason, Mutki, Ağrı, Tendürek, Savur, Pülümür gibi yirmiye yakın ayaklanma ile sürdürüldü. bin dokuz yüz otuz yılının yirmi üç Aralık günü ise Türkiye'nin inanılmaz bir dinci gerici isyan haberleriyle sarsıldı. Atatürk, Cumhuriyet ve devrim düşmanı gericiler, İstanbul'da yaşayan Nakşibend Şeyhi Esat diye bir hainin kışkırttığı, Derviş Mehmet adlı bir soysuzun önderlik ettiği, her zamanki din elden gidiyor safsatası ve üzerinde ne yazdığı bile bilmediklerini yeşil paçavralarla Menemen'de toplandılar. Şeriat ilan ettiklerini haykıran ve bazı Menemenlilerin katılımı ile sayıları da cüretleri de artan hainler, kendilerini eylemlerine son vermeleri için uyaran öğretmen Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay ile Bekçi Şevki ve Hasan Beyleri alçakça katlettiler. Gözü dönmüş güruh vahşeti o boyuta vardı ki Asteğmen Kubilay'ın bağ bıçağı ile kesilen başı bir sırığın ucuna Menemen sokaklarında dolaştırıldı. Daha birkaç yıl önce Yunan işgalinden kurtarılmış Menemen halkından bazı aymazların da desteklediği bu aşağılık isyanı ve vahşi katliamı haber aldığında inanılmaz acı duyduğu, tarifsiz öfkelendiği, çok sert tepki verdiği, hatta Menemen'i yakın dediği söyleniyor Atatürk'ün. Büyük Önder orduya gönderdiği taziye mesajında Büyük Ordu'nun kahraman genç zabiti ve mefkureci muallim heyetinin kıymetli uzvu Kubilay Bey, temiz kanı ile Cumhuriyeti hayatını tazeleri ve kuvvetlendirmiş olacaktır diyerek Türk gençliğini, Cumhuriyeti ve devrimleri ilelebet koruyacağını olan inancını dile getirmiştir. Benzerleri gibi bu ayaklanma da Kemalist devrim kadrolarının kararlı ve güçlü iradesiyle ezilmiş hainler Kubilay'ın başını kestikleri yerde hak ettikleri sona buluşmuşlardır. Türk ulusu Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama, gerileme ve yıkılış dönemlerinde de milli mücadele sırasında saltanat ve hilafet kaldırıldığında, kaldırıldığında Cumhuriyet'in ilan, ilanı ve niteliklerini belirleyen devrimler sürecinde de çok partili dönemde ve nihayet günümüzde on beş Temmuz iki bin on altıda karşı devrim kalkışmalarıyla hep karşılaştı. Tamamının Batı emperyalizmi patronajlı oldukları ve yerli işbirlikçileriyle sahneledikleri bildiğimiz gibi hedeflerine ulaşamadıklarını ve asla ulaşamayacaklarını biliyoruz. Emperyalizmin yüz yıllık ham hayalidir. Laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olarak muasır medeniyetler seviyesine aşma hedefine yönelmiş Atatürk Cumhuriyeti'ni Kemalist ideolojiden, anti-emperyalist üniter ulus devlet özünden, ulusal bütünlüğünden ve dil birliğinden yoksun bırakarak güdümlü bir din devletine dönüştürmek, Bu nedenle on yıllardır yaşadığımız, halen de yaşamakta olduğumuz emperyalizm ve işbirlikçinin hayallerini gerçekleştirmek için gerici derviş Mehmetler yetiştirme gayretiyle laik cumhuriyetin, Atatürk'ün akıl ve bilim yolunda yürümeyi sürdürmek için devrimci Kubilaylar yetiştirme iradesinin mücadelesidir ve kuşkusuz laik cumhuriyet kazanacaktır.